yirmi yıl oldu dediğim yani. on altı yaşında başladım bu işe. Yaşım otuz altı. Baba, baba mesleği benimkisi. Babadan işte dededen toruna falan o şekilde yürüdü. En son biliyorsunuz herkesin durumu çok iyi değil. Bir bakıyorsun hani çok güzel bir daire var, bina var. Çok iyi ama bir bakıyorsun bir gecekondu var. Adamın gönlü zengin, cebi de zengin yani. O kadar değil. Tabii bağış alıyoruz. Aynı zamanda da ee, işte mahallede cami olur ya da okul olur. Onlara da tabii katkımız oluyor, faydamız oluyor. kırk beş dakika, bir saat, bir de hava durumuna bağlı zaten. Hani ona göre yağış oluyor, illaki duruyoruz, gidiyoruz, yoruluyoruz. Ya kimisi diyor ki hani e, çocuğum hasta diyor. Yani normal çocuğu hastadır, hani oradan geçerken saygı duyuyoruz. Ama birisi de çıkıyor bağırıyor illaki. Hani çalma diyor. Ya çoğunluk hani şey diyor, mesela eskiden diyor bu şeyler vardı diyor. Şimdi karşı çıkıyorlar ama yani bizim geleneğimiz, göreneğimiz zaten bu. Hani şimdi diyor ki insanlar telefon var, çalar saat var. E insanlar bozulur. Telefon bozulur, şarjı biter, çalmaz, şu olur, bu olur, doğru mu? Ya biz de görevimizi yapmaya yeti çalışıyoruz elimizden geldiğince. Tabii. Yapsınlar ama ek iş olaraktan yapsınlar. Yine ellerinde bir mesleği olsun yani okusun. Bu işte yapacaklarsa yapsınlar. Ek gelir olaraktan. Alır yani yine.
Ortalama alacağı fiyat tahminen.
Yani yani elli diyeyim. elli yani altmış bulmaz da elli, kırk elli arası. Geç kalmasın mahalle, çalmam lazım. Millet beni bekliyor.